Ee nerede bunlar? Çok merak ettim seni.
Çok mu?
Evet, tutuklandığını duyunca.
Kimden duydun?
Babamın müdürü evi aramış babamı ulaşamayınca.
Ha, hadi bırak, bırak.
Ne?
İkimiz de biliyoruz ne yaptığını.
Ne yapmışım yine, ne yapmışım?
Salak yok senin karşında.
Sen şokta falansın herhalde. Ben seni kurtarmaya geldim buraya.
Kurtarmaya geldin. Niye telefonla kurtarmadın madem kurtaracaktın beni? Niye buraya geldin? Kahraman mı olmak istiyorsun kızım sen?
Haksızlık ediyorsun.
Şu hale bak ya. Süslenmiş, püslenmiş, keyifle ortaya çıkacağın anı bekliyorsun ya resmen.
Senin aklına bunları kim sokuyor ya?
Alara ben uydum akıllı mıyım? Hı? Doğru konuş benimle. Ne yapmaya çalıştığın açık seçik ortada. Önce beni polise ihbar ediyorsun. Ondan sonra beni kurtarmaya buraya geliyorsun. Aklın sıra şov mu yapacaksın yani? Ha?
Ne kötü insanmışım ben ya. Ben sana babamın kasasını açarken başka biri miydim?
Ya başka biriydin ya da ben seni tanımıyormuşum. Ben senin asıl yüzünü insanlara kötülük
Ben bu filmin sonunu biliyorum ha. Bağırışırlar, çağrışırlar, sonra el ele inerler arabadan.
Sakin ol.